Saz ve Söz kanalından tüm değerli dostlarıma merhabalar. Arkadaşlar biliyorum uzun zamandır video atamıyoruz. Elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum. Hatta bugün içerisinde iki tane video çekeceğim. Ancak üçer dörder gün arayla paylaşacağım. Eliniz ilk türküye alışsın diye, diğer türküye biraz zaman kalsın diye arkadaşlar. O 3-4 gün aralığında zaten diğer türküyü geliştirmeniz için yapıyorum. Yoksa aynı gün içerisinde atarım, problem yok. Şimdi dilerseniz arkadaşlar sizin için bugün Bir Gönüle Aşk Girince adlı türkünün solfejini yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk 4 kısım var. Arkadaşlar ben bir türküyü komple bir çalayım. Daha sonrasında solfejine başlayalım. Arkadaşlar türkü bu şekilde. Şimdi dilerseniz sizin için hemen solfej kısmına bir geçelim. Şimdi ilk kısımda es sol do si la la re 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 yapacağız. Yani dedim. Hadi bir daha yapalım. Es sol do si la la re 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 dedim. Çok güzel. Sonra re re do mi re re do do si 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 dedim. Hadi bir daha yapalım. Re do mi re re do do si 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 dedim. Çok güzel. Sonra do re re do do si si la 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 dedim. Haydi bir daha. Do do re re do do si si la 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 dedim. Sonra si la do si la la fa sol la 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 la. Sonra si la do si la la fa sol la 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 la.
Si, la, do, si, la, la, fa, sol, la, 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 la. Çok güzel. Şimdi burası iki defa çalınıyor arkadaşlar. Başta çaldığım gibi. İki defa çaldıktan sonra söz kısmına geçiyoruz. Şimdi do, re, mi, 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 sol, fa, fa, mi, mi kısmı var. Yani şurası bir gönüle aşk girince kısmı. Do, re, mi, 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 sol, fa, fa, mi, mi dedim. Ne yaptım arkadaşlar? Do, re, mi, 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 sol, fa, fa, mi, mi dedim. Haydi bir daha. Es dedim. Do, re, mi, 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 sol, fa, fa, mi, mi. Süslemesiz es, do, re, mi, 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 sol, fa, fa, mi, mi dedim. Çok güzel. Sonra mi, re, sol, fa, fa, mi, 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 re, mi, re, mi. Haydi bir daha. Mi, re, sol, fa, fa, mi, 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 re, mi, re, mi. Süslemesi son kez. Mi, re, sol, fa, fa, mi, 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 re, mi, re, mi. Harikasınız. Sonrasında arkadaşlar burası iki defa çalınıyor. Bilginiz olsun. Bu ilk iki kısım söz kısmının. Sonrasına gelince sonra diyoruz ki do, re, mi, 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 re, sol, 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 re, re. Haydi bir daha. Do, re, mi, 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 re, sol, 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 re, re. Sizler için son kez daha yavaş. Do, re, mi, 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 re, sol, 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 re, re de diyebilirsiniz. Sonu karar ya da normal vurabilirsiniz. Bu sizin kararınıza bağlı. Daha sonrasında re, do, mi, do, do, do ya da do, do, do. Do, do, do yapamayanlar do, do, do verebilir. Re, do, mi, do, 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 si, re, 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 si, si dedim. Haydi burayı bir daha yapalım. Re, do, mi, do, do, do ya da do, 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 si, re, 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 si, si dedim. Son kez yapıyorum arkadaşlar. Süslemesiz. Re, do, mi, do, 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 si, re, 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 si, si dedim. Harika. Son kısım artık. Si, la, do, si, la, la, fa, sol, la. La, la, la. Ne yaptım? Si, la, do, si, la, la, fa, sol, la. La, la, la. Nakarattan aklınıza gelsin. Nakaratta da son bölüm aynı bölüm. Si, la, do, si, la, la, fa, sol, la, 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 la dedim. Şimdi şöyle bu kısımda iki defa çalınıyor arkadaşlar. Yani şu en son anlattığım üç kısmı bir toparlayayım.
Evet arkadaşlar, türkümüz bu şekildeydi. Şimdi burayı çaldıktan sonra tekrardan Es sol do si la la deyip o ara kısmı geçiyorsunuz. Arkadaşlar normalde zaten söz kısmı ve nakarat kısmı aynı, küçük. Ancak o Es sol do si la la dediğim dört kısım çaldığım nakarat, işte böyle karar sesleri verdiğim bölüm Türkiye'ye giriş amaçlı yapılan bir kısımdır. Bilginiz olsun. Hani direkt olarak da sadece bu verdiğim do re mi mi'den itibaren de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin hani inisiyatifinize kalmış bir durum. Dilerseniz böyle çalın, dilerseniz öyle çalın. Nasıl istiyorsanız çalabilirsiniz. Videolarımı elimden geldiğince arkadaşlar kısa süre çekmeye çalışıyorum ama ancak dediğim gibi gerçekten yoğun çalışıyorum. Yoğun çalıştığım için inanın zaman da şey yapamıyorum, zaman da bulamıyorum. Elimden geldiğince böyle aralıklı günlerimde, boş günlerimde, boş zamanlarımda sizler için birden fazla video çekip aralıklı bir şekilde atmaya çalışacağım. Eğer beğenirseniz beğenip yorum yapmayı, şikayet ya da dileklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her şey için teşekkür ederim. Saz ve Söz kanalından tüm değerli dostlarıma iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.